Gizemli Bir Yolculuk kanalından merhabalar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Piramitlerin gizemli dünyası. Tarih, sırlar ve efsaneler. Piramitler, insanlık tarihinin en büyüleyici ve en çok tartışılan yapılarından biridir. Çoğunlukla Mısır'la özdeşleşmiş olsalar da dünyanın farklı coğrafyalarında da benzer yapılar bulunmaktadır. Bu devasa anıtlar, inşa edildikleri dönemin teknolojik, kültürel ve dini seviyesine dair paha biçilmez ipuçları sunar. Tarihsel ve mimari yapılar. Antik Mısır'daki piramitler, genellikle firavunlar ve eşleri için inşa edilen anıtsal mezarlardır. En bilinenleri Gize platosundaki Büyük Piramit'tir. Milattan önce 2580 ile 2560 yılları arasında inşa edildiği düşünülen Keops Piramidi yaklaşık 146 metre yüksekliğiyle binlerce yıl boyunca dünyanın en yüksek yapısı olarak kalmıştır. Bu yapıların inşası yüzlerce ton ağırlığındaki devasa taş blokların nasıl kesilip taşındığı ve kusursuz bir mimari hassasiyetle nasıl yerleştirildiği sorusunu gündeme getirir. Piramitlerin yapımında kullanılan malzemeler, dönemin imkanlarına göre oldukça şaşırtıcıdır. Taş bloklar, piramidin iç ve dış kısımları için farklı türlerde seçilirdi. Piramitlerin inşası için binlerce işçinin çalıştığı, ancak bu işçilerin köle değil, ustalıkla çalışan, iyi beslenen ve barınan zanaatkarlar ve mevsimlik işçiler olduğu düşünülmektedir. Bu büyük projeler, toplumsal organizasyonun ve mühendislik bilgisinin geldiği noktayı gösterir. Efsaneler ve alternatif teoriler. Piramitlerin devasa boyutları ve kusursuz geometrik yapıları, modern bilimin bile tam olarak açıklayamadığı bazı sorulara yol açmıştır. Bu durum, yüzyıllardır süregelen efsanelerin ve alternatif teorilerin ortaya çıkmasına neden olmuştur. Uzaylı teorisi, en popüler teorilerden biri piramitlerin inşasında dünya dışı varlıkların yardımının olduğudur. Bu teoriye göre Antik Mısırlılar bu teknolojiye sahip olamazlardı. Bu fikri destekleyenler piramitlerin yapımındaki hassasiyeti ve astronomik hizalamaları sadece ileri bir uygarlığın başarabileceği şeyler olarak görürler. Özellikle Gize piramitlerinin Orion kuşağı ile hizalanması bu teorinin en önemli dayanaklarından biridir. Kayıp uygarlıklar. Bir diğer teori, piramitlerin Atlantis gibi kayıp, ileri bir medeniyet tarafından inşa edildiğidir. Bu teoriye göre bu medeniyetler teknolojilerini ve bilgilerini daha sonra Mısırlılar gibi uygarlıklara aktarmıştır.
Enerji odaklı teoriler. Bazı araştırmacılar piramitlerin sadece birer mezar olmadığını, aynı zamanda birer enerji toplayıcı veya rezonans cihazı olarak kullanıldığını öne sürer. Bu teori, piramitlerin şeklinin kozmik enerjileri çekme ve yoğunlaştırma potansiyeline sahip olduğu fikrine dayanır. Bilimsel yaklaşım ve sonuç. Bu alternatif teoriler ne kadar çekici olsa da ana akım bilim dünyası piramitlerin insan eliyle inşa edildiğini savunmaktadır. Arkeolojik bulgular, papirüsler üzerindeki kayıtlar ve piramitlerin yakınında keşfedilen işçi köyleri, Mısırlıların bu yapıları nasıl inşa ettiğine dair somut kanıtlar sunar. Uzun yıllar süren çalışmalar, rampa sistemleri, su kanalları ve insan gücünün koordineli bir şekilde kullanılmasıyla bu devasa yapıların nasıl ortaya çıktığını açıklamaktadır. Piramitler sadece taş yığınları değil, aynı zamanda insan dehasının, inancının ve azminin bir simgesidir. Geçmişten günümüze uzanan bu gizemli yapılar hem tarihçileri hem de meraklıları büyülemeye devam.